Şimdi e, insan yalnızlaşınca, hakikaten insan yalnızlaşınca e, böyle tuhaf bir hal alıyor. Hakikaten tuhaf bir hal alıyor. İnsan sosyal bir insandır. İnsan cemaat insanıdır. İnsanın da böyle olması lazım. Toplum içerisinde gönder. Çünkü insandır. İnsan diğer insanlarla hemhal olur. Onlarla dertleşir, onlarla koklaşır, onlarla beraber hareket eder. İnsanın tabiatı budur. Şimdi insanlar yalnızlaşınca olmaz. Şimdi bu yalnızlaşan insan bir insanla karşılaşınca ne oluyor? İhtilaflar çıkıyor, sorunlar çıkıyor. E, fedakarlık, İsar, ihsan, yardımlaşma, kendinden fedakarlıkta bulunma. Bunlar dinimizin bizden istediği temel özellikler idi. Bunlar olması gerekirken e, daha görmedi ki.
Tabii.
Bir deneyimi olmadı ki. İlk insanla karşılaştığında e, afallıyor. Afallıyor. Ha, şimdi burada şey ortaya çıkıyor. Bizim sizin o okuduğunuz hadis-i şerifte ya namaz kadar, oruç kadar önemli olan, önemi ortaya çıkan arabuluculuk, islahu zâtil beyn, insanları buluşturma, ortak paydada bir araya getirme. Ya senin derdin ne? Ya senin derdin neydi? Niye bu şekilde davrandınız? Senin hakkın kadar onun hakkı da vardı. Paylaşamadığınız ne? Ya bu dünya hepimize yeter. Bu dünya, bu gök kubbe o kadar büyüktür ki hepimizi kaybettirir. Her birini, her birimizi çok iyi gölgeler. Biz de kardeşimize muhtacız. O da bize muhtaçtır. Bir araya gelin. Ya niye paylaşamıyorsunuz? Diyen, diyen zatlara ihtiyacımız var. Diyen zatların olması lazım. Toplumun bunlara ihtiyacı var. Toplumda her bir nefer bir fert olmakla beraber aynı zamanda aksakallıdır. Her zaman bir kulağı çevresindedir. Bir gözü etrafını gözlemliyor. Elbette ki herkes kendisini düşünür. Herkes kendisinin ihtiyaçlarını gidermek için, görmek için bir çaba içerisindedir. Bu tabiidir. Ama sosyal bir insandır. Çevresindeki insanları, çevresinde ne oluyor? Ne bitiyor? Bu insanların arasında neler geçiyor? Ona da müntebih olacak.
Evet.
Müntebih. Ne diyelim Türkçemizde? Müntebih. Ya uyanık tam, evet, müntebih olacak.
İntibah.
Ya burada kardeşlerim vardı, dostlarım vardı, burada gençler vardı, burada bir karı koca vardı, burada tüccarlar vardı. E bunlar anlaşamadılar. Ya böyle mi terk edelim? Böyle terk etmemem lazım. İnisiyatif alacağız, rol alacağız. İnsanları kaynaştırmak, bir araya getirmek, o husumleri, husumetleri biraz aza indirmek için çaba göstereceğiz.
Şimdi kıymetli